Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben kanalıma yeni abone olan arkadaşlarıma öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Bu videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarıma da hoş geldiniz demek istiyorum. Kusura bakmayın, biraz yoğunluğum var. Hem iş temposu, aynı anda tatildeyim. O yüzden böyle biraz temponun içerisinde bir YouTube'a çok vakit ayıramamıştım ama bugün kısa da olsa bir video çekmek istiyorum. Bugünün konusunu güncel duygu ve düşünceleri olarak belirledim. Uzun bir süredir bakmıyorduk çünkü güncel durumlarına. Ben yine her zaman olduğu gibi önce bir kendi alanlarına bakacağım. Kendi hayatlarında ne oluyor, ne bitiyor, bunlarla ilgili bir soru soracağım. Daha sonra size olan enerjisine bakacağım. Son olarak da duygu ve düşüncesiyle ilgili, güncel durumuyla ilgili detaylı bir açılım yapacağım. Siz de bu enerjiye benimle dahil olmak isterseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, beğeni bırakabilirsiniz. Ben şimdi başlıyorum. Her zaman olduğu gibi zamansız bir zamana niyet alacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Senin hayatınla ilgili beni dinleyen arkadaşımın neyi bilmesi, neyi görmesi, neyi öğrenmesi gerekiyor? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Deste altında bir eğlence kartı var. Zehir. Yer değişimi. Tutku kartı merkezde geldi. Cevheri Cihan. Ve haber kartı. Şöyle, şimdi kendi mevcut alanında şöyle bir durum söz konusu. Aslında sizinle haberleşme isteğinin çok yoğun olduğu, gerçekten de tutkularının çok şu anda güncelde size karşı çok yoğun olduğu bir durum söz konusu. Bunu neden sizinle alakalı olarak alıyorum? Çünkü Cevheri Cihan kartı ile birlikte geldiği için. Yani Cevheri Cihan kartı sevdiğin kişi için değerli ve kıymetlisin. Yani burada size karşı verilen bir mesaj olduğu için sizden dolayı açıyorum bu alanı. Şu anda kendi mevcut hayatında finansal bazı haberler beklediği bir durum söz konusu. Belki bir yer değişimi yapmak istediği bir durum olabilir. Hani belki kısa süreli, işte bugün cumartesi günü, belki işte günübirlik ya da işte hafta sonu için bir tatil planı organize etmiş olabilir ya da siz böyle bir durum yaşamış olabilirsiniz. Ama şunu söylüyor kartlar. Şimdi zehir kartında biraz argo sözler, fiziksel, psikolojik şiddet, öfke kontrolsüzlüğü diyor. Kişi de bu içinde bulunduğu, düşündüğü durumlardan kaynaklı biraz öfkenin olduğu bir durum söz konusu. Yani öncesinde, yani şu an bulunduğumuz süreçten öncesinde size karşı şayet Kırıcı sözlerde bulunduysa, sizi incitecek davranışlarda bulunduysa şu anda içinde bulunduğu durumda biraz bunlarla alakalı bir pişmanlık söz konusu. Bir de şu anda enerjisi biraz daha size karşı aktığı için zamanında yaptığı sizi kırıcı, incitici davranışlardan dolayı bir pişmanlık söz konusu. Ve bununla ilgili gerçekten de bir haberleşme durumu yaşanabilir önümüzdeki süreçte. Şimdi eğer ki kişi sizi kendi içinizde bulunduğunuz durumda, hani kişiden enerjinizi çektiğiniz bir durum söz konusu bir süredir. Ben de hani sizinle birlikte süreçlerinizi takip edebildiğim için bu süreçlere de biraz daha vakıfım. Eğer tamamen enerjinizi çektiğiniz bu kişiyle artık herhangi bir görüşmeniz, iletişiminiz vesaire herhangi bir şeyiniz yoksa ve kişi sizden haber alamıyorsa, sizin kendi hayatınızda hani daha olumlu bir gelişmelerin olduğunu düşünüyorsa biraz da burada bir kıskançlık enerjisi var. Şimdi aynı kartlarla size olan enerjisini soracağım. <clears throat> Peki beni dinleyen arkadaşıma karşı güncel enerjin nedir? İçinde bulunduğumuz anda enerjin nedir? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Deste altımız güneş. <clears throat> O erkek kartı aslında söylediğimi çok teyit edecek bir kart geldi şu an. Ay kartı. Ay kartını okumak istiyorum çünkü yanına düşen kartın anlamını büyütüyor ve bilinçaltı korkusu olarak geliyor arkadaşlar. Bu yüzden içeriğini okuyacağım size. Bilinçaltı korkularımızı keşfetmek, korkak adımlarla ilerlemek, annelik, anaç hareket etme içgüdüsü. Eğer bu kart destedeki herhangi bir kartın yanına düşmüşse korkularının ne olduğunu gösterir dedi. Şimdi bir tarafına o erkek kartı düştü ve diğer tarafına da yüzük kartı geldi. İki kart daha alacağım. Hastalık ve denge. Evet, şimdi şöyle arkadaşlar, şöyle bir durum söz konusu olabilir. Eğer beni dinleyen arkadaşlarım dişillerse eğer, hayatınızda şu anda sizin farklı bir partner olabilme ihtimalinden korkuyor olabilir aklınızdaki kişiler. Yani şu anda sizin hayatınızda yeni birisi olabilir. Az önce kendi enerjisinde bir kıskançlık enerjisi ve bir öfke kontrolsüzlüğü, sizin hayatınızda güncel gelişmeler oluyorsa bunlarla ilgili bir kıskançlığının olduğunu söylemiştim. Şimdi burada da zaten dediğim gibi beni teyit eder bir kart geldi. Yani sizin hayatınızda farklı bir insanın olduğunu, bununla bir ilişkiye adım atıyor olduğunuzu düşünmek bu kişiyi gerçekten de psikolojik olarak çok derin etkiliyor olabilir. Yani aklınızdaki kişiler gerçekten de şu anda psikolojik olarak kendilerini iyi hissetmiyor olabilirler. Bu arada şu kamerayı biraz geriye götürebilir miyim? Galiba götüremeyeceğim. Hiç düşürmeyeyim. <clears throat> Ve bu konuyla alakalı da bir denge arayışında. Yani şöyle olabilir. Belki sizi bu ayrılığa kendisi mecbur bıraktı. Belki Kendisi tercih etti. Ama içinde bulunduğu mevcut durumda şu anda bu durumdan memnun değil. Yani sizinle ayrı olmaktan, sizin artık kendi hayatınıza normal standart bir şekilde bakıyor olmanızdan çok memnun gözükmüyorlar. Zaten bugün benim Instagram'da yaptığım açılımda da böyle bir enerji vardı. Şimdi bu arada onu da hatırlatmış olayım. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Sıla Parlar Tarot Instagram hesabımda profilimde iletişim kısmında WhatsApp numaram var. Benimle direkt WhatsApp'tan iletişime geçebilirsiniz. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada daha günlük açılımlar yapıyorum. Ve daha detaylı açılımlar yapıyorum. Burası biraz daha zaman aldığı için birazcık daha zamanım oldukça girebiliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yani kendi durumunda, kendi mevcut hayatında ve sizinle olan durumunda şu anda aklınızdaki kişiler çok da iyi bir enerjide gözükmüyorlar. Şimdi yanımda sadece bu destem olduğu için arkadaşlar bu desteği kullanacağım. Şimdi yine soruyorum. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi, beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu ve düşüncelerdesin? Bana kartlarım aracılığıyla en doğru bilgilerin en doğru kanallardan aktarılmasına niyet ediyorum. Deste altımız bir kupa ası. Çok güzel. Yani duygusal bir kart deste altımızda. Kartları kapalı bir şekilde alıyorum. Açarken size de göstererek açacağım. Bir de destek kartı kullanacağım. Şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Beni dinleyen arkadaşıma karşı hangi duygu ve düşüncelerdesin? Deste altı enerjimiz fedakarlık geldi arkadaşlar. Değnek 8 ve hatıralar ve geçmişe özlem dedi. Çok güzel geldi burası. Wow, İmparatoriçe idrak ve aydınlanma kartı geldi. Tılsım 4 ve beklenti kartı geldi. Tılsım şövalyesi yenilik ve tazelenme geldi. Ay kartı ve çevrenin etkisi geldi. Yani aslında şunlar olmasaydı gerçekten bugünkü enerji çok güzeldi ama şu iki kart biraz problemli gibi ama genel itibariyle kötü bir enerji yok diyebilirim. Şimdi Değnek 8 ve hatıralar ve geçmişe özlem kartı. Arkadaşlar Değnek 8 kartı son açılımda da gelmişti galiba. Şöyle bir durum var. Değnek 8 hani ani gelişecek olaylar, ani iletişimler, haberleşmeler Olacağını gösteren bir karttır ve hatıralar ve geçmişe özlemle birlikte geldi. Yani aklınızdaki kişiler gerçekten içinde bulundukları durumda şu anda gerçekten sizi çok özledikleri, geçmişte yaşadığınız anıları, hatıraları çok fazla böyle hafızasında yer edindikleri bir durumdan geçiyor olabilirler. Ve değnek 8 gerçekten de hani burada bu kart geliyorsa çok yüksek bir ihtimalle bir iletişim olur. Yani ben bu açılımdan bir iletişim alacak olan arkadaşlarımın olduğunu düşünüyorum. Aslında bunu sormadım ama bu enerjiyi verdiği için bunu da söylemek istedim. Zaten deste altı enerjimizde bir kupa ası var. Bu arada bu kartlar biraz hareketli kartlar olduğu için çok net sembolizmasını anlamıyor olabilirsiniz ama klasik tarot destesi aslında bu da. Burada zaten duyguları taşıyan artık hani bu destenin en duygusal kartıdır ve son açılımda da galiba kupa ası gelmişti diye hatırlıyorum. Aynı şekilde anlatmıştım. Şimdi İmparatoriçe kartı idrak ve aydınlanma kartıyla birlikte gelmiş. Çok güzel. Bana bireysel danışmanlıkta gelen kadın danışan arkadaşlarımı genelde İmparatoriçe ve Tılsım 9 kartı çok fazla gelir. İmparatoriçe'yi daha önce anlattım ama ilk kez, videoya ilk kez denk gelecek olan arkadaşlarım için tekrar anlatacağım. Şöyle İmparatoriçe gerçekten de kişinin şunu söyleyebilirim, en net belirgin özelliği 4 kraliçe, destedeki 4 tane kraliçe imparatorun gücüne eşdeğerdir. Ve şöyle bir şey vardır, yani kişiyi siz gerçekten de bir dönemler en azından bir kere bile olsa çok fedakarlık yaparak bir anne şefkatiyle onu böyle güçlendirerek belki annesinin bile sevemediği, belki bunu bu arada erkek abonelerim imparator olarak da alabilirler. Yani annesinin sevgisiyle ya da baba şefkatiyle sevmiş olabilirsiniz. Ve kişi diyor ki yani ben şu an buna yeni aydınlanıyorum. Yani senin bende yarattığın boşluğu, senin benim için neyi ifade ettiğini ben şu anda daha net anlıyorum. Yani senin yokluğunda bunu daha net anlıyorum dediği bir durum var. Şimdi tılsım dörtlüsü ve beklenti. Şu anda bu durumu göstermeyen aklınızdaki kişiler olabilir. Tılsım dörtte biraz cimrilik vardır arkadaşlar. Yani vermek istemez, göstermek istemez. Sevgisi vardır ama gösteremiyor diyebilirsiniz. Yani ya da mesela maddi olarak da mesela çok fazla paylaşıma açık olmayan insanlar olabilir aklınızdaki kişiler. Hani bunu şunu söylemek amacıyla söylemiyorum. İşte maddi olarak size herhangi bir şey yapmıyor gibi değil. Ne bileyim hani eline bir gül alıp bir çiçek alıp gelmek de bir mesela maddi cimriliktir sevdiğiniz insana karşı. Bunu zamanında size yapmamış olabilir ama şu anda bu beklentiyi gerçekten de karşılamak istediğini söylüyor. Yani zamanında sizin o hak ettiğiniz sevgi noktasında, ilgi noktasında bazı cimrilikler gerçekleştirmiş olabilir. Ama bu beklentiyi artık karşılamak istediğini söylüyor. Çünkü burada yenilik ve tazelenme kartı var. Şöyle şimdi Tılsım Şövalyesi'nde şöyle bir durum vardır.
Yani çok yüksek bir ihtimalle hala aklınızdaki kişiler tarafından izleniyor, stalklanıyor olabilirsiniz. Yani burada evet pasif bir bekleyiş, pasif bir izleyiş vardır. Ama bu kişiler sizinle gerçekten de hani sizi hala mesela işte Instagram hesabınızdan takip ediyor olabilirler. Ya da uzaktan sizi görebileceği bir mesafedeyse eğer sizi kontrol ediyor olabilirler, izliyor olabilirler. Ve gerçekten de hani belki de bu artık pasif bekleyişten, hani bu tılsım 4'ten, işte tılsım şövalyesi durumundan çıkıp sizinle yenilenme, tazelenme istediği bir durumda söz konusu. Şimdi ay kartı ve yeni, çevrenin etkisi durumu var. Şimdi burada ay kartı zaten burada destede de size olan enerjisinde ay kartı gelmişti. Bilinçaltı korkularını temsil eder. Pardon, şu düştü. Tekrar düzelteceğim. Tamam. Umarım tekrar düşmez. Şimdi ay kartı ve çevrenin etkisi. Şimdi burada bazı bilinçaltı korkuları var arkadaşlar. Burası size olan enerjisinden de yani ilk size olan sorduğum enerjisinden de mütevellit açacağım. İki farklı yerden. Şimdi burada hem kendi çevresinden, yani desteklenmeyen bir ilişki yaşamış olabilirsiniz ya da gizli olan bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Şimdi bilinçaltı korkuları, hani buradan nasıl çıkacağım? Yani bu çevrenin etkisi durumundan nasıl çıkacağım gibi bir durum söz konusu olabilir. Şimdi ikinci versiyonda şöyle bir şey var. Size olan enerjisinde zaten o kadın, o erkek kartıyla söylemiştim. Sizin de hayatınızda şu an onu engelleyen, onun size olan, size gelebilmesi, sizinle iletişim kurabilmesi, belki hayatınızda birinin olduğunu düşünüyor. Belki zaten hali hazırda evli olabilirsiniz. Bunun gibi durumlarda bilinçaltı korkusu olarak geldi. Şimdi size karşı duygusuna, düşüncesine baktığım zaman özet olarak bir de üzerine konuşma kartı alacağım yine. Şöyle bir durum var. Duygular gerçekten de çok yoğun. Zaten dediğim gibi kupa asıyla birlikte geliyor. Ben burada bir önceki açılımda da söylemiştim. Gerçekten güzel adımlar alacak olan arkadaşlarımın olduğunu düşünüyorum. Zaten şöyle bir şey var. En sonki açılımı paylaşmadan bir gün önceki yaptığım açılıma yorum yapan arkadaşım olmuştu. Hani böyle böyle işte ciddi bir niyetle gelmek istediğini söyledi diye. Bu ara böyle dönüşler alıyorum. Çok da seviniyorum sizin adınıza. Tabii ki bu duruma artık olumlu bakmayan arkadaşlarım olabilirler. Artık böyle bir beklentisi olmayan, sadece merak ettiği için, sadece hayatını merak ettiği için takip eden arkadaşlarım olabilir. Ama benim için bu ilişki bitmedi, ben hala bir adım bekliyorum diyen arkadaşlarım varsa eğer, onlar için şunu söyleyebilirim. Evet, aklınızdaki kişiler gerçekten de şu anda sizin daha çok değerini bildiği, bazı şeyleri zamanında yapamadığı için pişman olduğu ama bunlarla ilgili de bir yenilik ve tazelenme durumuna geçmek istediklerini söylüyorlar. Şimdi ben bir de konuşturma kartlarımdan alacağım. Bakalım şu anda benimle bu enerjiye dahil olan arkadaşımın aklındaki kişi. Şu anda beni dinleyen arkadaşımın tam karşısında olsaydın ona ne söylemek isterdin?
Deste altı enerjimiz, bakar mısınız ne kadar doğru geldi. İnsanların sözlerini kafama çok takıyorum dedi. Evet, yani ilişkinizde ciddi manada üçüncü kişilerin sözleri, üçüncü kişilerin engelleri, üçüncü kişilerle alakalı problemler söz konusu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bakalım ne dermiş. Sen benim ruh eşimsin dedi. Bu kart bugün Instagram'daki yaptığım konuşturma açılımında da gelmişti. Duygularımdan emin değilim dedi. Bunu yaşayan kolektifte arkadaşlarım olabilir tabii ki. Gururum aşkıma engel oluyor dedi. Evet, bireysel danışmanlıklarda da bu enerji çok fazla geliyor. Hani şunu söylüyorsunuz biliyorum ya Sıla Hanım, hataları yapan o, beni bu seçime mecbur bırakan o, bir de gurur mu yapıyor? Arkadaşlar yani bu noktada benim söyleyebileceğim bir şey yok. Yani karşınızdaki insanlar maalesef bunu çok fazla gerçekleştiriyorlar. Seni seviyorum dedi. Şöyle bir yakından göstereyim bunu. Son iki kart daha alacağım. Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var dedi. Evet. Ve düşünemiyorum hiçbir şey, yolumu kaybettim dedi. Ya böyle bitmesin. Bir kart daha alalım bakalım. Ve seni hiç aldatmadım dedi. Evet, bugün bu kart yine gelmişti. Demek ki kolektifte biraz şey durumu var. Yani şüphelerin olduğu, belki gerçekten de aldatılma durumlarının olduğu konular söz konusu olabilir. Çünkü bu kart bu ara ısrarla geliyor. Ve ben şunu bir önceki açılımda da söylemiştim. Bu kart geliyorsa arkadaşlar maalesef tecrübeyle sabit. Her açılımda da destekleniyor maalesef. Bu kart geliyorsa orada gerçekten de bir aldatma hikayesi oluyor. Umarım sizin hakkınızda da hayırlısı olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.